Arkadaşlar bu e, videomuzda konuşmadım bilerek e, bu köşeye geldim ve oturdum. E, size videoyu başlamadan önce arkadaşlar bir on dakika boyunca sessiz durdum. beş dakikada video çektik. on beş dakikadır arkadaşlar burada sessiz duruyorum. Kuşlar benim olduğumu unutsunlar diye. Yani e, beni umursamasınlar diye. E, bir süre sustuk. Bu videomuzun amacı da arkadaşlar muhabbet kuşları balkonda biz yokken ne yapıyor e, adlı bir video olacak arkadaşlar. Bu yüzden konuşmadım. Eğer konuşursak çünkü arkadaşlar genelde bizimle ilgilenirler. Görüyorsunuz e, limon bu tarafa bakarak artık koşup gidiyor geliyor. Bu içeri girmekten vazgeçti. Bu da böyle bir videomuz olsun arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, her şeyden önemlisi kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.